Selamünaleyküm sevgili abilerim, ablalarım, büyüklerim, küçüklerim, hocalarım. Hacı bitirdik. Malum umre sezonu başladı. Hatta Hac Bakanlığı'nın e, tweetine göre bir Muharrem'de umreciler gelebilir dediler. on beş Temmuz'da ilk umre vizelerinin basılacağını söylediler. Ve bir Muharrem'den itibaren de kapılarını bütün dünyaya açtıklarını söylediler. Hakikaten bütün dünyaya kapılar açıldı ama ilk gelen e, umreciler yine geçen sene gibi Iraklı e, umreciler oldu. Ancak e, diğer ülkeler için de bir mani yok. Türkiye'den yanılmıyorsam on beş Ağustos'ta ilk grup gidecek. Hatta Avrupa'dan da birçok kuruluş ya da şirketler on beş Ağustos'a programlar koydular. Hocam niye bu kadar gecikme diye soracak olursanız bu video aslında dördüncü denemem. Denemem de değil, çektim videoları ancak ikide bir değişiklik bilgileri geldi. Parça parça bilgiler geldi. Kafa karıştıran bir iki bilgi olduğu için o bilgileri teyit etmem gerekiyordu. Onun için e, bu video bugün ancak Cuma günü e, yayınlama imkanı bulacak. E, videoya başlamadan önce şunu e, söylemekte fayda var. Bu videoya her zaman için bir like verirseniz diyorum. Nedenini de söyleyeyim. Bu videoya vereceğiniz her bir like bu videonun daha yaygın seyredilmesini sağlayacak. Aynı zamanda e, daha geniş kitleye böyle ulaştığı için de faydasını artıracağız. Hem de kanalın büyümesine de büyük bir katkı sağlamış olacak. E, bu nedenle her videonun başında sizi biliyorum sıkarak da olsa e, bir like vermenizi rica ediyorum. Bunu da burada tekrar hatırlatayım. Abone olmanın da bir faydası vardır. Bu Umre'de özellikle bilgiler güncel kalması gerekiyor. Değişiklikler olabilir. O değişikliklerden haberdar olmak için de abone olmak en kolay yolu. Ücretsiz bir abone tuşuna tıklıyorsunuz. Ondan sonra da size herhangi bir mali külfet olmadan yeniliklerden haberdar oluyorsunuz. Gelelim şimdi videonun ana konusu, yani umrelere. Umre'de bir sürü değişiklik oldu diyeceğim ama bunlar aslında teknik işlemlerle ilgili. Bunların birçoğu da sizi de ilgilendiriyor. Hemen onları da başlayalım sıralamaya. İlk başta kafaları karıştıran bir konu oldu. Umre'de aşı şartı kaldırıldı. Hacdan önce de aslında kaldırılmıştı. Şevval ayında umre yapıldı. Orada da istenmedi. Ancak hacda tekrar aşı şartı getirildiği için birçoğumuz acaba tekrar aşı var mı diye herhalde kafasında bir soru işareti vardı. Bazı kuruluşlarda aşı şartı yazınca da kafalar karıştı. Oysa e, Mart ayında bu şart yavaşça hafifletilmişti. Sonra da Mayıs ayında, hatta biz biliyorsunuz on dört Temmuz'da hacdan hemen sonra tekrar Umre'ye gittik. Orada da aranmadı. E, ve şu anda giden arkadaşlar da var. Arkadaşlarımızdan da var. Onlardan da tekrar teyit ettirdim. Herhangi bir aşı şartı yok. Hatta biz ilk vizemizde baş, bas, e, basmaya başladık. Onu da bu videonun şeyinde yayınlayacağım. E, dolayısıyla herhangi bir sıkıntı yok vizelerde aşı konusunda.
Test de istenmiyor ama bunların hepsi de tabii ki günümüz bilgiler. Yani güncel bilgiler. Bu bir ay sonra korona sayısında bir artış olursa ülkelere göre tekrar Hac Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı değişikliğe gidebilir. Onun için dedim ya size abone olmakta fayda var diye. Bir sonraki değişiklik aşı ve P C R testi istenmiyor denmişti, e, demiştik. E, Yaş sınırı ile alakalı. Ee, Orada altmış beş, on sekiz yaş, altmış beş yaş sınırı vardı biliyorsunuz. Sonradan bu on sekiz yaşı on iki yaşa çektiler. Ee, en son kafaları karıştıran konulardan bir tanesi Hac Bakanlığı beş yaş diye bir tweet yayınlamıştı. O tweet'i de bulamıyorum, herhalde sildiler. Ancak evvelki gün tekrar bir tweet daha yayınladılar. Orada şöyle bir ifade kullanıyordu. Ee, Umre randevusu yaparken aile olarak beş yaşından büyük çocuklarınızın selameti için daha az yoğun bir zaman çizelgesi seçmenizi ter-, tavsiye ederiz diye. Burada yine kafa karıştı. beş yaşından küçük çocuklar ne olacak diye. Oysa Kabe'nin canlı yayınlarını seyrettiğiniz zaman beş yaşından küçük çocukları görebilirsiniz. Vize konusunda da bir sıkıntı yok. Vize konusunda da beş yaşından küçük e, umrecilerimiz için bir e, engel bulunmuyor. Aynı şekilde hacdan önce ve hacda da maalesef bu altmış beş yaş sınırı vardı. Orada yaşlı amcalarımız, teyzelerimiz için güzel bir haber. O konuda yaş sınırı kalktı. Yani altmış beş yaşından büyük umrecilerimiz gönül rahatlığıyla umreye gelebiliyorlar. Hatta evvelki gün bir e, yayın vardı. E, bize gelen bakanlık tarafından sıfır yüz elli yaş olarak girmişler sisteme. Hani yüz elli bir yaşındaysanız gidemeyebilirsiniz ama yüz kırk yaş, yüz kırk dokuz yaşındaysanız vizeyi yine alabiliyorsunuz sistem üzerinden. Sistem ona göre ayarlamışlar sıfır yüz elli yaş diye. Dolayısıyla bu da aslında çoğumuzun hoşuna gidebilecek bir değişiklik. Bir başka değişiklik izleyicilerimizin bir kısmını ilgilendiren bir konu ama bence yine önem arz ediyor. O da e, bayanların artık mahrem ihtiyacı olmadan. Ne demek mahrem? Erkek e, bir akraba. Yani bu baba olabilir, eş olabilir, amca olabilir, dayı olabilir, erkek kardeş olabilir, e, dedesi olabilir. Ama kırk beş yaşından genç bayanlar için bu sınırlama kalktı denmişti zaten ve gerçekten kaldırmışlardı ama yine sistemsel bir sorun vardı. Orada yine de bir mahrem göstermek gerekiyordu. Şimdi kadın grubu diye seçtiğimiz zaman umre vizesi basılıyor. Zaten bunun gelmesi normaldi, zira turist vizesinde böyle bir e, kısıtlama yoktu. Arabistan biliyorsunuz kendi vatandaşına da bu sınırlamayı kaldırmıştı bundan birkaç sene önce. Dolayısıyla bayanlar için o konuda bir rahatlama geldi. Başka ne geldi onu da söyleyeyim. Eee doksan gün, yani üç ay diyorlar ama doksan günü baz almak daha doğru. doksan gün kalabiliyorsunuz denildi. Bu bana çok mantıklı gelmedi. Yani bir umreci orada bir ay maksimum kalabilir. O da güzel bir şey. Yani önceden biz üç haftayla sınırlamıştık bizim grupları.
Yani dört haftaya tekrar çıkartmayı düşünüyoruz ama doksan gün hani ne işe yarar diye onu çok anlayamamıştım. Ama bu iki şey getirilmiş. Bir, vizenin doksan gün geçerli olması. Yani bir defada kullandığınız zaman doksan gün kalabiliyorsunuz. Bunu şeyle de karıştırmayın. İşte bir gidip on beş gün kalayım, sonra bir ay sonra tekrar on beş gün daha kalayım. Öyle bir imkan yok. Umre vizesi bir defa kullanımlık, sonra iptal oluyor. Turist vizesiyle Visa on Arrival dediğimiz vizeden farklı olarak. Onlar da biliyorsunuz bir sene boyunca vize istediğiniz kadar kullanabiliyorsunuz. doksan gün geçmemek şartıyla bir defada. E, toplamda da yüz seksen günü geçmeyecek öbür vizede. Ama dönelim umre vizesine. Yani doksan gün kalabilmeden daha önemlisi bence doksan gün geçerlilik süresi getirilmiş olması. O da doksan günler geçerlilik süresinin faydası nedir? Hemen söyleyeyim. Şimdi Eylül ayına programa yazıldınız. Vizeniz alındı. Tam gideceğinizden bir iki gün önce bir mani çıktı. Çeşitli mani olabilir. Allah göstermesin. Kaza olabilir, hastalık olabilir, korona olabilir. Bu durumda maalesef vizenin süresi geçiyordu. Yani siz tekrar bir sonraki programa katılabilmeniz için arada o, o bir aylık sürenin şeyi geçiyordu. Şimdi bu şekilde en azından size şu imkanı tanıyor sistem. Bir ay sonraki gruba katılabilirsiniz. İki ay sonraki gruba katılabilirsiniz. Yani o vizenin basıldığı tarihten itibaren doksan günü geçmemek şartıyla. Bir örnek vermek gerekirse mesela benim şu anda size göstereceğim vize on bir Ağustos'ta basılan bir vize. on bir Ağustos'ta basılan bir vizenin son giriş tarihini görebiliyorsunuz. dokuz Kasım oluyor. Yani on Kasım'da basılan vize sekiz Kasım oluyor. on iki Kasım'da basılan vize on Kasım oluyor. Yani üç ay deyince sanki on iki Kasım, bugün basılan on iki Aralık'taki basılan, on iki Ağustos'ta basılan vize on iki Kasım'a kadar geçerli değil. Orada dikkat edin, doksan gün baz alınıyor. Bunlar iyi olan gelişmeler. Aslında iyi olan gelişmelerin dışında başka gelişmeler de iyi gibi görünüyor. Nedir mesela? Kabe'nin artık etrafında e, genel müdürlüğün, iki haremin işlerinden sorumlu genel müdürlüğün talimatıyla o duvar kaldırıldı. Yani artık Kabe'nin duvarına el sürebiliyorsunuz. Mültezem duvarında dua edebiliyorsunuz. Ya da Hicri İsmail'de namaz kılanları gördüm en son televizyonda. Çok hoşuma gitti o görüntüler. Bir tek hoşuma gitmeyen görüntü, onu da göstermediler zaten ama Hacer-el Esved'in oradaki sıkıntı olacaktır. O konuda keşke Hacer-el Esved'i kapalı tutsalardı ki Hacer-el Esved'de biz de e, öpmek, dokunmak yerine en azından geriden nasıl bir şey olduğunu görebilirdik. Herkes görebiliyordu o şekilde önüne gelip. Ama bu tekrar böylece o imkan gitmiş oldu. Ama en azından bu şunu gösteriyor. Bir normalleşme sürecine girmiş oluyor. E, maalesef şey devam ediyor. Umre sistemi devam ediyor. Ama o konuda kontrol ediyorlar mı randevuyu sanmıyorum. Hacda serbest bırakmışlardı ihramsız kıyafetleri ama şu anda, şu an için söylüyorum, İhram elbisesi ancak müsaade ediliyor tavaf alanına. E, bu da şu demektir. Yani nafile tavaflar yine üst katta yapılıyor. Ama randevu olsun olmasın tahmin ediyorum. Öyle ihram elbiseniz olup da umreye niyet ettiğiniz zaman sizi de e, aşağı sokmamazlık etmeyeceklerdir. Bu da tabii normalleşmenin devam etmesiyle belki de tekrar ileride değişebilir.
Ee, Medine için bazıları sıkıntılı görüyor. Ben aslında bunun daha iyi olacağını düşünüyorum. Tek sıkıntı risk Ravza'da kadınlar için e, randevu alamama sıkıntısı. Bu randevunun e, iyi tarafı şu oldu. En azından rahatlıkla bir on dakika içeride dua edip namaz kılma imkanına kavuşuyordunuz e, Ravza-i Mutahhara'da. Yani o cennet bahçesinde. E, o hacda tekrar o uygulamayı biraz uyguladılar, biraz iptal ettiler. Orada da iptal edince sıkıntı oldu. Yani çok fazla kalabalık ve eski düzen, bağırış çağrışlar artmıştı. O tekrar şu anda kaldırılmış gözüküyor. Tabii bu ne olacak bilemiyorum. Bu randevu yapabilmek için önceden Tevekkelna app'i gerekiyordu. Tevekkelna app şu anda şeyden bağımsız oldu. Etemerna diye bir ikinci app daha var. O Etemerna app tamamıyla Hac Bakanlığı'nın kontrolünde olan bir app. Oradan da randevularınızı yapabiliyorsunuz ve e, ibadetlerinizi yerine getirebiliyorsunuz. Umre ile ilgili vereceğim bilgiler bu kadar. Zaten sürede on dakikayı aşmış vaziyette. Ee, tekrar rica ediyorum, bu kanala abone olursunuz. Bu kanala e, destek olursunuz. Abone olmakla e, paylaşırsanız ya da beğen tuşuna da basarsanız en azından daha geniş bir kitleye ulaşma imkanı sağlamış olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Ya da Umre'de bir e, başka Umre'de e, belki de Mekke'de ya da Medine-i Münevvere'de karşılaşırız diyorum sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.